Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz güzel e, takım lifimizin e, karesini yapacağım. En son olarak bu gördüğünüz e, üçgen baklava dilimi olan e, parçasını yapmıştım. E, ilk olarak yuvarlağını yapmıştım. Kanalımda mevcut. Daha sonra bu güzel e, baklava dilimi olan parçasını yaptım takımımızın. Bugün de inşallah bu e, serimize devam edeceğiz, takımımızı parçalarını örmeye. Bugün de kare lifini yapmaya, göstermeye çalışacağım sizlere. Hep birlikte öreceğiz inşallah. Eğer ki ben örmek isterseniz kare lifini de iplerinizi alın, ben de alayım. Hemen örmeye geçelim inşallah. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugünkü çalışmamızı yine takımın devamı olduğu için, olduğu için gördüğünüz gibi yine kırık beyaz ipimizi yapacağım. Ee, sizlere tekrardan renk numarasını hatırlatmak istiyorum. Bakın bu şekilde numaramız, e, merak edip de rengin aynı renkten örmek isteyenler için rengimizi de gösterelim. Hemen örmeye başlayalım inşallah. İpimizi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekerek başlayalım. yedi tane zincir çekiyorum. Yuvamızı oluşturalım. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişletiyorum. Yuvanın içerisine dört batımlı bir tane fıstık yapacağım. üç de yapabilirsiniz eğer ipliğiniz kalın ise. dört de yapabilirsiniz, fark etmez. İpinize göre yapın. iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan ikinci fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde toplamda sekiz tane fıstık yapacağız. Aralarına ikişer tane zincir çekerek bu şekilde sekiz tane fıstığımızı yapıp gelelim. sekiz tane fıstığımızı oluşturdum bakın bu şekilde. İlk fıstığın tepesini hemen sabitledim ve buradan şöyle bir zincir çekip buraya sabitliyorum ve aynı noktaya bir tane fıstık yapıyorum. üç batımlı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığımızı yapıyorum ve kapatıyorum. Şimdi tekrardan tepesine bir fıstık, bu zincir boşluğuna ikinci fıstığımızı yapıyorum ve üçüncü fıstığımızı diğer fıstığın tepesine. Üçlü fıstık topluyoruz burada. Bu şekilde bakın. Tekrar bir zincir çekiyorum.
Bir fıstık buraya yapıyorum. İkinci fıstığı buradaki tekrar fıstık tepesine bakın. Arttırma işlemi yapıyoruz tekrardan. Bir baştan arttırma yaptık, bir de sondan arttırma yapıyorum. Ve bakın ilk e, iki fıstık üzerine şöyle göstereyim. Başladık. İki fıstık üzerinde yaptık işlemimizi ve fıstık sayımızı üçe çıkardık. Bakın. Buraya ilk başta bir artırmayla başladık. Sonra bir üçlü fıstık yaptım. Sonra tekrar bir artırma yaptım. Ve ilk dilimimizi bu şekilde oluşturduk. bir, iki, iki veya üç tane zincir çekelim. üç çekiyorum ben. Bakacağım. Ee, işimin görüntüsüne göre zinciri belirleyeceğim. Diğer fıstık tepesine hemen geçiyorum. Şimdi ikinci e, dilimimizi oluşturacağız. Modelimiz kare bir taban olacak. Bu şekilde. Şimdi buraya bir tane yaptım. Şimdi artırma yapacağım. Aynı buradaki gibi. İkili yaptıktan sonra aynı buradaki gibi üçlü yapacağım. Bu ortasına bataraktan ve bu şekilde iki fıstığın üzerine yine aynı buradaki işlemi yapacağım. Üç tane fıstık olacak. Daha sonra burada iki fıstığımız kalıyor. Onun üzerine de aynı işlemi yapacağız. Ve son iki fıstığımız, fıstığımızın üzerine de aynı işlemi yapıp dört tane bu şekilde bölümü oluşturacağız. bir, iki, üç, dört. Bu, bu noktaya kadar, birleştirme noktasına kadar ben öreyim. Tekrardan geleceğim. Evet, sizlere anlattığım gibi yaptım. Bakın dört tane dilimimizi üçer tane fıstık oldu böyle yatay şekilde her dilimimizde. Son üç tane zincirimi çektim ve buraya sabitleyeceğim. Bakın şöyle bir görüntü oluştuk. Şimdi tekrar normal öncelikle bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi burada arttırma falan yapmıyoruz ilk başlangıçta. Normal bir tane fıstık yaptım. Daha sonra üçlü fıstık yapacağım. Tekrar bir üçlü yapıyorum. İki oldu. Üçüncüyü de yapalım hemen. Bu sıramızda sadece sonunda arttırma yapacağız. Üçlü fıstığımızdı. E, yatay olarak yapılan fıstık sayımız. Burada dörde çıkarıp arttıracağız ve ondan sonra diğer dilime geçeceğiz. Farklı bir işlem yok. Bakın üç tane yaptım ve arttırmamızı yapalım.
Evet. üç tane zincir çekiyorum. Zinciriniz eğer sıkıysa dört de çekebilirsiniz. İşinizin aranın büzülmesini istemiyorum. Modelimiz yuvarlak değil, kare bir taban olacak. Bakın. Dörtlü oldu fıstığımız. Aynı şekilde diğer dilimlerimizde bu işlemi yapıp gelelim. Buraya bağlantımızı oluşturalım. Daha sonra bir üst sıramıza geçelim. Yine aynı şekilde yine üçlü fıstıklar toplayıp sonunda arttırmamızı yapalım. Buradaki yatay fıstığımız beş tane olacak. Daha sonra bir üst sıramıza geçelim. altı tane olacak. altı tane olana kadar bu yatay fıstığımızı örelim. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Yine arttırmalarımız olacak. Onları sizlere göstereceğim. Dediğim gibi ara zincirleri üç yapın, dört yapın. Kesinlikle işi örerken büzülmemesi gerekiyor. Ona göre belirleyin. Aradaki zincir sayıları siz elinizin işine göre yaparsanız işiniz düzgün çıkar. Benim verdiğim sayılara çok takılmayın. Dediğim gibi bu yatay fıstık altı tane olana kadar örüp gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın altı fıstık olana kadar ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde kare olarak modelimizi ilerletiyoruz. Şu ara zincirleri dediğim gibi e, burada ben üç ile başlamıştım. Sonradan burayı dört yaptım. Tekrar burayı bir üstünü tekrar dört yaptım. Bu sırada birazcık daha e, ister geniş çekin dört olarak, yok zinciriniz sıkıysa beş de yapabilirsiniz. Çünkü zincir bu kısımlar dar olursa işinizde büzülme olabilir. Geniş rahat ilerlemesi için zincir sayılarını e, da oynama yapabilirsiniz. Yani arttırma yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bir sıra daha aynı şekilde öreceğim. Öncelikle yine bir fıstık yapıyorum. Burada size zincir sayılarını belirtmek, biraz arttırmanızı belirtmek için bu noktayı gösteriyorum. Tekrar bir üçlü fıstık yapıyorum bakın. Evet, buraya kadar yine üçlü fıstıklarla gelelim. Sonunda yine arttırma yapıp zincirimizi çekip karşı tarafa tekrardan geçiş yapacağım. Sıranın sonuna kadar geldim. Tekrar burada bakın arttırmamızı yaptım. Şimdi zincirimizi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Burada beş tane çekeceğim. Bakın bu sıramızda zinciri beşe çıkarıyorum. İşin devamının rahat ilerlemesi için büzülmeden. Tekrar zincirimizi çektim.
Evet, bu şekilde bakın yine aynı bu sırayı böyle bitirelim. Ara zincirimizi bir tane daha fazlalaştırdım. Bakın burada gördüğünüz gibi beş yaptım. Bu şekilde bu sıramızı da bitirip tamamlayıp gelelim. Bu sıramızı da bitirdik. Bakın gayet güzel, düzgün bir şekilde ilerliyor. Ama buradaki zincirlerimizi gördüğünüz gibi çoğaltıyorum. Çoğaltmazsak kesinlikle işiniz düzgün olmaz. Tekrar yine kaldığımız yerden devam edeceğim. Aynı şekilde öreceğim. Yine zincirleri mecburen her sıramızda arttırmamız gerekiyor. Tekrardan burada fıstığımızı sayalım. iki, dört, altı, yedi. yedinci sıramızı ördük. Şimdi tekrar bir fıstık yapıyorum. Ve devamında tekrar üçlü fıstıklar toplayarak devam edeceğim. Sıranın sonuna geldim mi tekrardan arttırmamızı yapacağım. Ve zincirini bir, e, bu sıramızda beş çekmiştim. Bu sıramızda bir tane daha arttırmam gerekiyor. Buraya geldiğimizde beş zinciri altı olarak çekin ve tekrar bu tarafa geçin. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. yedi tane olan fıstığımız bu sıramızda sekiz tane olacak. Sıramızı tamamlayıp gelelim. Dediğim gibi ben arayı burada altı çekeceğim ama size altı yetersiz gelirse biraz daha gevşek çekin. yedi belki biraz çok fazla olabilir. Biraz gevşek çekin, altı çekin bu sırada zincirleri. Bu sıramızı da böyle bitirip gelelim. Evet, gördüğünüz gibi tabanımızı bitirdik. Bakın bu şekilde üzerine çiçeklerini de yaptığımız zaman dümdüz bir görüntü oluşacaktır. Şöyle bakalım en son olarak fıstık sayımızı kaçta bitirdik? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir fıstık olana kadar ördüm ama zincirleri her sırada birer tane arttırdım. Bakın gördüğünüz gibi en son ben burada yedi olarak çektim en son sırada ama sizler sekizde de çek-, çekebilirsiniz. sekizde e, zincir sıklığına göre ayarlayın. Önemli olan e, işinizin düzgün bir şekilde e, kare olarak çıkması. Bakın gördüğünüz gibi bir kare taban oluşturduk. Şimdi üzerine de çiçeklerini yaptığımız zaman bu ortası da düzelecektir. İşimiz tamamıyla düzgün bir şekil alacaktır. Öncelikle şimdi ipimizi kesmeden hemen kaldığımız yerden e, devam edeceğim. Normalde buradan da başlayabiliriz çiçeklerimizin katlarını ama ben hemen ipi kesmemek adına buradan başlayacağım. Öncelikle bu noktadan bir fıstık yapıp kapatmıyorum. Yanından bir fıstık daha alıyorum. İkisini bir kapatıyoruz. Tekrar tepesine hemen çiçeğimizi yapacağım. üç batımlı fıstıklar yapacağız ve aralarına zincir çekmeden bir, iki, bu şekilde çekeceğiz zincirlerimizi. Pardon, fıstıklarımızı şaşırdım.
Beşinci fıstığımızı da yapıyorum. beş tane yaptım bakın. üç batımlı fıstığımızı burada zincir çekiyorum. üç veya dört tane buraya öncelikle fıstık dibine iniyorum. Ve çiçeğimizi oluşturduk bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradaki hemen şu fıstığı atlıyorum. Yanındaki noktadan bir fıstık yapıyorum kapatmadan hemen yanına. Oradan da ikinci fıstığımızı yapacağız ve ikinci çiçeğimizi oluşturacağız. Bakın şöyle göstereyim. Birer fıstık atlıyoruz. Aynı işlemi burada da yapacağım. Tekrar burayı atlayıp buradan buraya tekrar yapacağım. Yani toplamda burada sayalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane çiçeğimiz oluşacak. Buradaki yaptığımız bu çiçeğin aynısından. Buraya kadar çiçeklerimizi yapıp gelelim. Evet bakın buraya kadar çiçeklerimizi yaptım. altı tane şöyle göstereyim ve burada ipimizi kestik. Burada şimdi diğer katlarını göstereceğim sizlere. Şu hemen en alttaki çiçeğimizden başlayalım. Daha sonra bu aralarını da hangi noktalara yaptığımı göstereceğim. Şimdi burada bakın ilk başlangıcımızda bir, iki, üç, üç fıstığımız vardı. İlk sıramızı çiçeğimizin oradan başlayacağım. Hemen buradaki fıstığın bakın bu noktasından ipimi sabitliyorum. Öncelikle bir tane dört batımlı fıstığımızı yapıyorum. Daha sonra hemen yanına bakın. İkinci fıstığı da yapıp ikisini kapatacağım ve üzerine çiçeğimizi oluşturacağız. Buradaki üçlü fıstığımızın hemen ilk fıstığın tepesinden yaptım. Şimdi burada beş tane üç batımlı fıstıklarımızı yapalım, çiçeğimizi tamamlayalım. Evet bakın buradaki çiçeğimizi iki tane oluşturdum. İlk üç fıstık olan kısma önce bir tane yaptım. Daha sonra zincirimizi çektik. Aradaki fıstığı atladım ve ucuna bir tane daha yaptım. Buradaki çiçeğimizi bu şekilde iki, ikili olarak oluşturduk. Şimdi şöyle çevirelim işimizi. Bir sıramızda bakın bir, iki, üç, dört o fıstığımızı atlıyoruz bir üstüne. Yani şöyle sayarsak bir, iki, üç, üçüncü sıra. Yani beşli fıstık olan kısmımıza tekrar buraya ipimizi bağlıyoruz. Burada bir tane çiçeğimizi yapıyoruz, atlıyorum. Tekrar bir tane yapıyorum, atlıyorum, tekrar bir tane yapıyorum. Burada da çiçek sayımız üç tane olacak. bir, iki, üç. Burayı da bitirdiğimiz tekrar bir üst sıramızı atlıyoruz. Tekrar bir üste geçiyoruz. Yani yedi fıstık olan kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da yedi fıstık olan kısma tekrar başlıyoruz yapmaya. Buraya da bir, iki, üç, dört. dört tane çiçeğimizi yapıyoruz bakın. Her sırada birer tane çiçeklerimizi arttırıyorum. Tekrar bir üste atlıyoruz, çıkıyoruz.
Bir üste çıkıyoruz. Orada da çiçek sayımız bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane de burada çiçeğimizi oluşturuyorum. Birer tane atlayaraktan o sıramızda bitiriyoruz. Zaten buradaki bu sıramızı atlıyoruz. Birer sıra atladığımız için en son sıramızda da gördüğünüz gibi altı tane çiçeğimiz oluşacak. Dediğim gibi iki ile başlayacağız. üç olacak, dört olacak, beşinciyi yapacağız ve altıncı da son sıramızda bu şekilde çiçeklerimizi oluşturacağız. Bu işlemleri bütün dilimlerde aynı şekilde yapacağız. Buranın üzerini, buranın, buranın hepsini dolduracağız ve bu şekilde çiçeklerimizi bitirmiş olacağız. Ben şimdi hemen ipimi alacağım. Süslemesini de sizlere gösterip daha sonra lifimi tamamlamaya, örmeye devam edeceğim. Sizler istediğiniz bir renkli bir süsleme ipleri olur, lif ipi olur, hiç fark etmez. İstediğiniz şekilde kenar renklendirmesini yapabilirsiniz. Ben takımın devamını yaptığım için aynı renkten devam ediyorum. Aynı ipimizde. Şöyle yine daha önceki parçalarımızda göstermiştik ama yine tekrardan bir defa daha göstermek istiyorum. İpimizi şöyle bağlayalım. İlk fıstık arasına üç tane zincir çekelim. Hemen dibine batırıp sık iğne ile sabitleyelim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar işlemi yapıyorum. Zincir çekmeden diğer fıstığımıza geçip devam ediyoruz aynı işlemi yapmaya. dört defa yapacağız bu işlemi. iki iki batıyorum fıstık aralarına gördüğünüz gibi. iki tane zincir çekiyorum. Daha sonra bakın çiçeğimizi böyle oluşturduk. iki zincir çekiyorum. Bu zinciri sabitliyorum. Tekrar iki tane zincir çekip buradaki fıstığımıza geçiş yapıyorum ve aynı işlemi tekrar burada da devam ediyoruz. Bakın çiçeklerimizin kenarına yapacağımız işlem bu. Sadece bu. Hepsini yapacağız. Bütün katlarımıza aynı işlemleri yapacağız. Ben lifimin tamamlayıp son halini sizlere gösterip lifimizi bitireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bakın bütün katlarını yaptım lifimizin. Çok güzel oldu. Çok şık, çok zarif oldu karesi de. Yalnız sizlere burada ufak bir detayı tekrardan göstermek istiyorum. Bunu ilk başta söylememiştim ama sonradan lifimizin orta kısmı fazla açık gelince hoşuma gitmedi. Sonradan size en son olarak şu şekilde ikili olarak göstermiştim. İki çiçek olarak. Daha sonra bakın tam şu orta kısmından şöyle yakından göstereyim.
Burada iki fıstığımız var. İki fıstığın tepesinden bakın şöyle gösteriyorum. Birer çiçek tekrardan buralara yaptım bakın. Bu iki fıstığın üzerine, buradaki iki fıstığın ve buradaki iki fıstığın üzerine tekrar böyle birer tane tekli çiçekler yaptım. Orta kısmı çok boş geldi. Güzel görünmeyince tekrardan dedim bu buralara birer tane çiçek e, güzel olur diye düşündüm ve bu şekilde yaptım. Sizler de dediğim gibi bakın tam buradaki iki fıstık tepesine, bu noktalara da böyle tekli çiçeklerinizi yapın. Daha sonra ikili, şöyle yakından göstermek istiyorum. Üçlü, dörtlü, beşli. Bakın aralarda birer tane atlıyorum. Gördüğünüz gibi her e, sırada birer tane atlıyoruz. Bir üstüne e, çiçekler zaten birer birer sıra atladığınız zaman tam olarak fıstıkların üzerine tam denk geliyor. Bir tane dolu, bir tane boş olarak yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde en son olarak da altı tane çiçeğimizi yapıp lifimizi tamamlıyoruz. Bakın çok güzel oldu. Karesi de daha bir güzel oldu. İnşallah en kısa zamanda e, uzun lifini de e, yakın zamanda videolu anlatımını yapacağım sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere güzel, faydalı, anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. E, en kısa zamanda e, modelimizin, takımımızın devamını örmeye devam edeceğim inşallah. Tekrardan görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.